Evet. Seni dinliyorum Elmas, konuşsana. Elmas durma karşımda, konuşsana. He? Konuşsana Elmas. Sabrımı zorlama.
Yiğit Bey. Ben...
Sen ne? Söylesene. Elmas ne yapıyorsun? Elmas hemen yerden kalk. Elmas kalk yerden, sabrımı zorlama, yemedim. Elmas.
Elmas. Elmas yavrum. Elmas kızım. Elmas ne oldu sana yavrum? Elmas. Elmas kalk. Kalk kızım, ne oldu sana?
Tamam tamam, sakin ol.
Kalk.
Sakin ol. Yok bir şey. Kaldır kızını götür eve.
Baba, çok başım dönüyor.
Ha? Tamam kızım. Gel. Gel içeri götüreyim de seni uzan. Gel yavrum. Gel.
Böyle bütün dünya dönüyor sanki.
Tamam yavrum, tamam.
Bir şey yok, merak etme. Kendine gelsin, yolla buraya. Bir su içsin gelsin. Ben burada bekleyeceğim. Sabır çeke çeke bekleyeceğim. Söyle Ekrem. Tamam, siz fabrikaya geçin. Benim biraz işim var, gecikeceğim. Tamam.
Ay bekliyor. Vallahi bekliyor.
Yahu ne vicdansız adammış. Kız ayağının dibinde 2,80 uzanmış yatıyor. Elini sürmedi, bana mısın demedi ya. Al yavrum iç şu suyu, al çocuğum.
Bittim ben. Bittim.
Kızım içsene şunu.
Ay çek şunu, içmeyeceğim, bittim diyorum ben ya.
Ya ne oluyor kızım, hiçbir şey anlamadım ki ben.
Ya ne bağırışıyorsunuz? Kadın uyuyor. Ne oldu buna?
Git şu tansiyon aletini al getir, tansiyonum düşmüş, ne olmuş?
Ay ben bittim ben. Ay ben bittim ben.
Ne tansiyonu ya? Fıldır fıldır dönüyor işte.
Ya kızım ne demek ben bittim bittim, ne oluyor?
Düşün, düşün, düşün.
Tırlatmış bu ya. Ben annemin yanına dönüyorum.
Elmas, senin bir derdin mi var kızım ha?
Ay git başımdan baba. Git şeyde tansiyonu düşmüş de.
Kızım adam kapıda bekliyor.
Biliyoruz herhalde tansiyonu düşmüş, git hastaneye götüreceğim de.
Kızım sen bir kabahat mı işledin yoksa?
Ay git başımdan baba ya, soru sorup durma, ne diyorsam onu yap.
Allah Allah, adam kapıda bekliyor. Ben ne diyeceğim adama ya Rabbi ya?
Sakin ol. Şimdi sakin ol.
Yiğit Bey şey efendim, kızın yani Elmas'ın tansiyonu düşmüş. Bir doktora götüreceğim. Onu haber vereyim dedim.
Geçmiş olsun. Ama sen dur. Sen dur, sen karının başında dur. O da hasta. Ben götürürüm Elmas'ı.
Ama zahmet olmasın efendim.
Estağfurullah, ne zahmeti. Ben götürürüm. Hadi git getir.
Oldu. Oldu o zaman.
Hadi.
Oldu. Gideyim ben.
Ha söyle. Gelemeyecek gibiyse ben gelir alırım onu. Aynen böyle söyle.
Olur. Aynen öyle söylerim.
Tamam. Zaman kazandın. Şimdi düşün. Düşün, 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 sakin ol. Gitti mi? O zaman şey yapalım, dur. Sen benim koluma gir. Biz arabaya atlayalım, hastaneye gidelim.
Yok, sen gidiyorsun da Elmas. Yiğit Bey götürüyor seni.
Ne? Ne yaptın baba sen ya?
Ne yapayım kızım? Ne dedi sen gittim aynısını söyledim. Adam tutturdu ben götüreceğim diye. Yani ne deseydim olmaz götüremezsin mi deseydim.
Tamam. Şey yapalım. Uyumuş de, uyuyakalmış de, tansiyonu düşmüş de. Bir şey de işte.
Elmas, eğer gelmezse ben kendim gelir alırım dedi.
Ne? Ay ben bittim ben Allah'ım, ben bittim ben. Ben bittim ben. Ay ben ne yapacağım?
Fabrikaya geçin dedi demek. Allah Allah. Benim haberim yoktu. Tamam canım, öyle dediyse öyledir. Biz o zaman direkt yanınıza geleceğiz. Tamam Ekrem. Tamam, kolay gelsin. Ne oldu Nazan? Niye bakıyorsun?
Prova yapıyorum.
Ne provası?
Gözüm üstünde provası Cahit'ciğim.
Nazan, ben de bir şey oldu zannettim. Yapma artık böyle Nazan. Kapa bu konuyu artık ne olur. Sıkılıyorum, utanıyorum ya.
Bence de sıkıl zaten Cahit. Utan yani. Ama bence sen asıl ne yap biliyor musun?
Ne yapayım Nazan? Söyle Allah aşkına, ne istiyorsan yapacağım. Yeter ki şu elmas konusunu kapat artık. Lütfen.
Eğer ben o kıza o meydan dayağını boşuna atmadıysam... sen işte o zaman sıkıl. O zaman utan Cahit. Ama asıl ne yap biliyor musun? Kork benden. Kork benden Cahit.
Nazan, hadi sen sporuna git. Ne olur. Git pilatesini yap, sporunu yap. Hatta sen ne yap biliyor musun Nazan? Toprağa bas, toprağa. Toprağa bas da şu negatifini bir alsın senin. Sen de rahatla, ben de rahatlayayım Allah aşkına.
Yiğit, beni mi bekledin? Beraber mi gideceğiz?
Yok sen geç istersen, benim ufak bir işim var. Biraz gecikeceğim.
Ya adamlar fabrikaya geçmiş. Bekliyorlar.
Çok geç kalmam, merak etme.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Ben hazırım Yiğit Bey.
Elmas, sen raporlu değil misin? Elmas.
Elmas'ın biraz işi var Cahit benimle. Sen geç. Çok geç kalmam. Sen de bin arabaya hadi.
Allah Allah ya. Ne oluyor?
Ben internette videoyu gördüm. Görünce
He. Görünce ne? Öyle internette dolaşıyordum, birden ben çıktım karşına. He? Değil mi? Bir de baktın, aa Yiğit Bey, Nur'un billboardlarını parçalıyor. Hemen şunu bütün şirkete, sonra da İclal'e izleteyim dedin. Öyle mi?
ben
Sen kimi kandırıyorsun ha? Bitti, anlamıyor musun? Her şeyi bildiğini biliyorum. Şimdi söyleyeceksin bana. Ne zamandır biliyorsun ha? Ne zamandır oyun oynuyorsun arkamdan?
çekmecede nikah fotoğraflarını gördüm.
He.
Ben öyle her şeyi öğrendim. Ben çok...
Ne çok? Oynadığın tek oyun bu değildi değil mi? He? O reklam kampanyasının arkasında da sen vardın. Ya bunca zaman Nur'un dibinde, yanında onun kuyusunu kazdın.
Yiğit Bey.
Yiğit Bey ne? He? Nur'u sevmiyorsun. Nedenini bilmiyorum ama ona kötülük yapmaktan çekinmeyecek kadar sevmiyorsun onu. İclal, onu sevip sevmediğini bilmiyorum. Ama ben, he? Ben Elmas, ben. Bunca zaman iyilikten başka ne gördüm benden? He? Zor zamanlarında kolumu uzatmadım mı sana? Tutmadım mı elinden?
Tutmadın. Tutmadın işte, bütün mesele bu. Sen benim elimden tutmadın Yiğit Kozan. Anlamıyorsun değil mi? Benim İclal'le, benim Nur'la ne derdim var anlamıyorsun. Benim senden başka ne derdim var Yiğit Kozan?
Ne oluyor ya?
Onca yıl burnunun ucunda, gözünün önünde, yanındaydım ama sen beni fark etmedin. Ben sırf kendimi sana beğendirmek için gece gündüz çalıştım, gece gündüz ama olmadı. Olmadı. Sen beni hiç fark etmedin. Aklının ucundan bile geçmedi değil mi? Sana aşık olduğumu hiç fark etmedin.
Sen ne saçmalıyorsun böyle?
Saçmalık. Benim duygularım senin için saçmalık değil mi? Neden? Abinle ilişkim olduğu için mi? Seni hayal ederken payıma düşe düşe abin düştüğü için mi?
Yeter, midemi bulandırıyorsun.
Bulansın. Bulansın o miden. Ben bu çirkin kalbimle dibine kadar aşığım işte sana. O zavallı abinle de avundum. Ama işte asıl aşık olduğum sensin.
İnanamıyorum sana.
Ben de sana inanamıyorum. Ben senin hep yanındaydım ama hiç fark etmedin. Yiğit, Yiğit neden görmüyorsun beni?
Yeter artık, sus. Sus.
Susmayacağım. Susmayacağım. Yıllarca sustum zaten ben. Bugün susmayacağım. Sen gerçekleri mi istiyorsun Yiğit Kozan? Al sana gerçek. Ben buradayken sen o 3 yıl uyuyan karının yanında bekledin. Sonra ne yaptın? Ne yaptın benim o aptal kuzenimi? Hayatımıza aval aval giren kuzenimi seçtin.
Yeter! Dinlemek istemiyorum. Çekil.
Ha Yiğit, Yiğit gitme, gitme. Ne o uyuyan güzel ne benim aptal kuzenim hiçbiri hak etmiyor seni. Ben buradaydım, merak ediyorum seni, merak ediyorum.
Kendine gel Elmas, kendine gel.
Yiğit.
Sen neyi hak ediyorsun biliyor musun? Sen bunca zaman sahip olup da değerini bilmediğin her şeyi kaybetmeyi hak ediyorsun. Yarın şirkete gel. Tazminatını al. Sonra da defol git. Seni bir daha görmeyeceğim. Evden de, şirketten de defolup gidiyorsun.
Hayır, böyle bitmeyecek. Böyle bitmeyecek, böyle bitemez.
Bitti. Bu oyun senin hak ettiğin gibi bitti. Cahit. Cahit dur bekle. Cahit bekle. Cahit bekle. Cahit. Cahit bekle, in arabadan. Cahit. Cahit bekle. Cahit.
Yiğit gitme. Yiğit. Yiğit gitme. Yiğit. Aa! Aa!
Cahit. Cahit. Hadi in de konuşalım.
Benim konuşacak bir şeyim yok Yiğit.
Bak. Duydukların için çok üzgünüm. Ben ne diyeceğimi bilemiyorum.
Üzülme. Ben bilmediğim bir şey duymadım.
Abi. Cahit.
Ay şunu şöyle ağlarken gördüm ya. Düşsem de gam yemem yani.
Hah. Geldi. Ablan geldi. Ağlıyor muydu o? Oğlum söylesene, iyi göremedim. Ablan ağlıyor muydu?
Yok anne ya, niye ağlasın?
Ne bileyim bir tuhaftı. Hadi eve dönelim.
Tamam dur koşturma anneciğim. Bak doktor bir 10 dakika yürü dedi. Hem kaçıyor mu Elmas? Şimdi geldi ya. Gel.
Tamam bir tur atalım sonra eve dönelim oğlum.
Tamam olur.
Buraya kadarmış Elmas Hanım. Üniversiteden beri gördüğün rüya artık bitti.